Fasiyal paralizi ve yüz felcine yönelik egzersiz önerilerimiz. Öncelikle eğer hasta tarafta hareket çıkmıyorsa onu elimizle destekleyerek hareketi yapmalıyız. Yapıyorsa eğer elimizle direnç vererek yapmalıyız. Burada elimizle destek olabiliriz. Aynı şekilde sağlam taraftan da aynı hareketi çıkarmasını istiyoruz. Bu hareketin yapmasını kolaylaştıracaktır ve asimetrik oluşumları önleyecektir. Öncelikle kaşlarımızı yukarı doğru kaldıralım. Yukarı doğru kaldıralım. Bir daha kaldıralım. Bir yaklaşık bir 10 tekrar yapıyoruz. Bir daha. 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi hareket çıkmıyorsa yukarı doğru kaldırmaya yardımcı oluyoruz. Daha sonra kaşlarımızı çatıyoruz. Çatalım kaşlarımızın arasını. Kaşlarımızın arasını çatalım. 2. Çatalım burayı. Yapamıyorsa destek oluyoruz elimizle. Kaşlarımızı çatalım. Çatalım. Kaşlarımızı çatalım. Evet. Çatalım. Bir daha çatalım. Eğer yapıyor hareketi, kaşlarımızı çatalım. Ters yönde direnç uygulayabiliriz. Kaşlarımızı çatalım. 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 Daha sonra göz kapaklarımızı yukarı doğru kaldırmasını isteyelim hastadan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine aynı şekilde göz kapaklarını sımsıkı sıkmasını isteyelim. Bir daha sıkmasını isteyelim. Yapamadığı yerde elimizle destek veriyoruz. Sıkalım göz kapaklarımızı. Daha sonra hastadan burnunu kırışlamasını istiyoruz. Burnunu kırışlayalım. Şöyle kırışlayalım. Bir daha kırışlayalım. Yapamadığı yerde elimizle destek oluyoruz. Şimdi dudağını yana yukarı doğru kaldırmasını istiyoruz. Yana yukarı doğru. Bu dudağını yana yukarı doğru. Tek taraflı. Burada elimizle destek olabiliriz. Yana yukarı doğru. Bir daha yana yukarı doğru. Bir daha yana yukarı doğru. Bir daha yana yukarı doğru. Hastadan gülmesini istiyoruz. Gülerken biraz zorluyoruz. Bir daha, iki. Bir daha. Evet. Bir daha.
Çekelim. Üst dudağını kaldırmasını isteyelim. Üst dudağını yukarı doğru. Şöyle. Yukarı doğru, üst dudağını yukarı doğru kaldıralım. Üst dudağını yukarı doğru kaldırıyoruz. Alt dudağını büzmesini isteyelim. Alt dudağını büzmesini isteyelim. Alt dudağını büzelim. Yapamadığı yerde biz yapıyoruz. Yüz felcinde çiğneme kasları da etkilenir. O yüzden sakız benzeri ciklet tarzında şeylerle çiğnemesini geliştirebiliriz. Aynı zamanda balon yapmasını, ağzıyla balon yapmasını isteriz. Bırakalım. Bir daha. Aynı zamanda balon şişirme egzersizi verebiliriz. Evet. Devam. Bir daha. Üfleyelim. Üflüyoruz. Hareketler 10-20 tekrar arasında yapılabilir. Gün içerisinde birden çok kere yapabilirsiniz. Çeneni açmanı isteyeceğim. Çeneni açalım. Kapatalım. Bir daha çeneni. Elimizle direnç oluşturuyoruz. Açalım. Bir daha açalım. Bir daha. Burada simetrik bir şekilde açmasına dikkat edelim. Şimdi çenemizi bir sağa sola doğru götürmesini isteyelim. Çeneni sağa sola doğru. Yapamadığı yerde biz yardımcı oluyoruz. Evet. Bir daha. Yine 10-20 tekrar arası yapıyoruz. Şu çenemizin altını kasıyoruz. Bırakalım. Bir daha kasalım. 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 Bırakalım. Şurayı kasalım. Alt çenemizin şurayı kasalım. Şu bölgeyi kasalım. Bırakalım. Kasalım. Bırakalım. Bir daha kasalım. Bırakalım. Bir daha kasalım. Bırakalım. Bir daha kasalım. Bırakalım. Bir daha kasalım. Bırakalım. Aynı zamanda dediğim gibi bu bölgeye, yüz bölgesine masaj da yapabiliriz. Göz çevresine yuvarlak şekilde olacak şekilde şu bölgeye bir 4-5 tekrar şeklinde masajlar yapabiliriz. Şu çene bölgesine Alt çene, bu bebek yağı olabilir, kantaron yağı olabilir. Farklı yağlarla yapabiliriz. Dikenli toplarla bu bölgeye gezdirebiliriz. Aynı zamanda yüz masaj aletleri var. Bu bölge üzerinde hem motor hem duysal sinirlerde hasar olduğu için duysal sinirleri uyarmak için bu tür egzersizler yapabiliriz. Aynı zamanda kalem elektrot da uygulanabilir.